Ne haber abi?
Sen git abi şuradan ortadan. İyidir, senden haber.
Hmm.
Biri site içi solda.
Çok unutuyorum ya.
Pencereye dikkat.
<laughs> Değmesi çok kötü olacaktı ya. Kendime dalga geçerdim.
Ben sağdan atlıyorum ya.
Tamamdır. Oo. Temiz bir bomba. Ya gerizekalı site'a pusmuş. Solda. Mid'e gitmiştir. Sağ sağ.
Nasıl zıplıyor?
Bu adam pencereyi bilmiyor bu arada. Pinge bak ya. Adam bu arada demire zıplıyordu bence abi.
Yok. Dönünce zıpladı oğlum.
<laughs> Aptal herif.
Şeyden mi bakıyordu? Pencereden mi?
Evet, hem de A K ile sıkıyor.
Ya botlar oğlum zaten.
Hmm, zannettim.
<laughs> Bu ne lan? Azıcık direnin babacım ya. Böyle tecavüz de zevkli olmuyor biliyor musun?
Allah'ım ya.
Nereye saklanmış bot?
O, onu sen nasıl
Smoke'un içine saklanmış, görmedim ki.
anladın?
Son mermi.
Ha, cevap vermiyorlar oğlum. Böyle sataşmanın da şeyi yok, keyfi yok ya.
Ulan abi ya.
Gel yine double grenade yapalım oraya. bir iki otuz dört. <laughs>
Kafanı yardı.
Allah ya. Koşa koşa taktı kafaya. Temiz devam. Yine double grenade.
Ne para harcayalım ya.
Ya şu grenade'le uçuralım şunu ya. Bir havaya uçsun istiyorum double grenade'le de beceremedik.
Önceki adam.
bir iki on dört.
Alırız bakarız onu.
Tüh.
Oho.
<laughs> Ne oluyor lan?
Kayıttayız dedin oğlum.
O benim lafım lan.
Hı hı. Çaldım.
İlk video değil mi?
Hmm.
Anılar.
Çok güzeldi yani.
Salla.
Oo. O. Abi koş zaten vurursun ya.
Pusmuştur bir yere.
<clears throat>
Bak. Yapacakları başka bir şey yok.
Vuramıyorlar. Yani. Ben Zeus atmaya başlarım bu arada. Ya abi tamam.
<laughs>
<laughs> Cevap vermiyorlar ki bir de.
Buldum ezikleri, saldırıyorum.
Ha muhtemelen.
Ha, <laughs> tamam geldi.
<laughs> Kızdı sonunda.
Geldi mi cevap? Oo, kızmışlar. Full bıçak Zeus oynayalım madem.
Adam aldım, bir yerden çıkın. Şuradan gelme ya.
Ana. Vallahi attın.
Sus.
Vallahi attın sağda.
Ya
Ya zıplamaydın oğlum, ses verdin lan.
Ya koşacaktım, vurdu ya, yavaşladım.
Neyse tamam. Ben sadece Zeus çektim ha.
Ben de. Nasıl bakalım. Senin oraya gelecek bu arada.
Geldi. İkisi de bu anam nasıl geri kaçıyor Zeus'tan. <laughs> Şaka.
Şuradan bakar mı? Şöyle Zeus'la sallıyor.
Sağa geçmiş herhalde.
<laughs> Noob yazdı lan sana. Evet, bunu görmüyor. Kaç vurdum? doksan bir nedir ya?
Kızartamamışsın adamı. Neyse devam. Bir el alalım mı? Yoksa tekrar şey mi, Zeus mu?
Bir Deagle falan çek bari.
Ya siktir et, ne yapacağım Deagle'ı. Zeus'a veya bıçak.
Tamam zaten vuramıyorsun.
<laughs> Siktir bot.
Şunu kusarız gibi. Bunlar diğer taraf geliyor. Arkalarından ulaşırsın da.
Gidiyorum.
Atladılar.
Ama döner mi bilmiyorum.
Yürüsene bir yerden. Ananı sikeyim.
Döndüler arkayı.
Ya! <laughs>
<laughs>
Beni bunu silmem lazım. Bu videoyu atmam.
Ne oldu lan?
Ananı.
Hadi bu roundu alalım.
Ya videoda çok taşak geçeceksiniz ya.
Oğlum zaten böyle adam gibi taşak yapamadık ki ya.
Tamam bu az önceki ama az önceki az önce benim yediğim haltta bir güleceksin bana.
Bir olmadı, anladın mı? Bıçak Zeus.
Adamı böyle algılayamadım.
İkisi de solda.
Bu mal gibi. O, orada mı lan o?
Bomba bende. Hah.
Oğlum niye öyle oldu ya?
Yok kimse. Sen ne yapıyorsun?
Ne çaktım?
<laughs> Abi ben gidiyordum, önüme yanıcı attın yala.
Amına kodum.
Hele bu geride raporluyordu herhalde bizi, yeni çıkıyormuş. Arkamdan vurdu. A W P be, kesin takarsın. Gördü gördü.
Ya kör olmamış.
<laughs> Olmadı lan. Biraz kötü oldun gibi ses etme.
Yo niye göt olayım ki?
<laughs> Yok ben gördüm, çok net kötü oldu.
Siktir git ya.
<laughs>
Zeus tam benim göt olan yine benim.
Ben o ortadan sallıyorum.
Tamam.
İkinci hadi kör ederim takarım falan. Herif döndü çaktı vallahi. İkisi de ortada. Aa geç kaldın.
Amına kodum. Gel gel.
Yeme bıçağı sakın.
<laughs>
Ne?
Benim sıkamayışım.
Tin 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 tin.
Tin tin tin. Bekliyorum hani sıksana hadi. Böyle bir şey ya. Abi tamam ne ne yaptın adamlara ya?
<laughs> Ses etme. Çok eğleniyorum. Çok sarasım gelmiş.
Sonra toksik demek aklına geldi benim. Noskop'tan iyi mi?
Ya dene oğlum, ne deniyorsan dene. Ben kopuyorum burada ya.
Ah be.
Olsun, devam.
Bitiriyor muyuz, troll mü?
Vallahi kafana göre hiç fark etmez be.
Tamam, ben ikisini bir arada yaparım.
Tamam, ikisini de sen vuruyorsun o zaman. Ben buradan manzarayı seyrediyorum, denizi.
Hayır, ben troll de yapacağım ama.
Aha peki.
Site. <clears throat> A W P atsana bana.
Hemen. <laughs> Yanlış çektim.
Ya. Ama çok inanmıştım A W P'ye ya. Ya oldu mu bu yaptığın?
Hemen. Hemen lafından sonra da yanlış çekmek.
Hemen dedi bir de ya. <laughs> Oy.
<laughs> Açmış herhalde, koşarak attı. Al ikisini de.
Allah abi.
Vallahi hiç sorma.
Arkamdan ölmek istemiyorum. Çık artık.
Bak direkt nasıl bakıyor, gördün mü? Sen bir de bana inanma. Ulan bu kılıcı verirsen gözüme gözükme lan.
Ama ben Zeus atacağım.
Siktir et Zeus'umu, al kılıcı.
Tamam. Alamayacağım mı ya?
Tamam deyip şimdi H S yiyor bak. Helal.
Siktirsin bakayım.
<laughs>